Sivas vlogumuz başlıyor.
Sivas diyar güzel yarim.
Güzel oldu.
Ben dedim Sivas.
Bence eşyalar kalsın orada, biz İstanbul'a gidiyoruz.
Sivas.
Ne yapıyorsun?
Doğru.
Sorular güzel şunlar arasındaki.
Sivas yakın değil.
Döneri yiyelim döneri.
O
Bana yakın geldi. 45 dakika var.
Gülsüm'ün o alacak verecek davaları <laughs> yolu
Aynen.
tabii o muhabbetlerden.
bitirdi bize.
Yok 110 TL biraz.
Şöyle. Abicim sana geldim.
Kız keşke abin de burada olsaydı ha şimdi. <laughs>
Geleceğim. Ama bak şu bina güzelmiş kanka.
Aynen.
Acaba buradaki tabii buradaki daireler kaç?
Bak buradan kaç tane daire alabiliyoruz? <laughs>
Ya
Buranın piyasasını bilmiyoruz. Bak Zeynep falan belki biliyordur ama.
Hemen arayalım onu. En sevdiğim şehir planlaması.
var.
Dağlar.
Böyle hızlı gelmedik ki biz.
Çok da hızlı gelmedik ama
Normal geldik.
Siz onu bana sorun.
rahat geldik. Yoruldun mu?
Yok yorulmadım. Hızlı gelip gelmediğimi siz anlamadınız.
Ha.
Gülsüm'ün davalarını dinlerken ben böyle
Allah Allah. Kayak Uludağ'da.
Hangi? Ha Uludağ'daki. Kızım biz kaymayı mı biliyoruz?
Yıldız yerinde.
Sivas'a kayağa gelmek istiyorum.
bunda bak.
Aa bizim arada da böyle oluyordu. Frenlerde, mirenlerde.
Değiştirmiştik ya. Sivas'a geldik.
Ay üstüm kırıştı.
Benim de.
Ütü yapmamız lazım.
Çok kritik.
Boşuna ütü yaptık.
Başkasının şeylerini kirlerini çalmış.
Ne oluyor?
Döndüm. Yiğido marketler.
Işıklar mı vardı biz görmedik? Yok.
Direkt karşıya.
Ne olursan ol yine Sivas'a gel temalı heykelimiz.
Bunlar böyle girmiş.
Nazar diyor ha
Nerede?
İnşallah döner kalmıştır.
yazıyordu orada.
Sen ne yapıyorsun kız?
Vlog çekiyorum. Sivas YouTuber olacağım bundan sonra.
Koy Sivas.
Ay döner çok var. Evet, Mis Döner'deyiz. Bu döner akşama kadar kalmıyor bile yani. Döner fiyatlarını köşeye bırakıyorum. Gerçekten harika. Yorumlarınızı alayım dönerle ilgili.
Güzel.
Sizi ünlü yapacağım. Güzel mi sadece? Demin bir sürü şey söylediniz.
Gayet güzel, başarılı. Beğendim.
Eti çok güzel dediniz.
Çok güzel, evet, çok güzel. Muazzam.
Harika, mükemmel.
<laughs> Dalga geçiyorlar. Sen söyle.
Mükemmel. Kanka tutsana.
Ben tek başıma doldurmuştum Gülsüm.
Ben
Çok güzel orman yoluna girdik.
İnşallah yollar böyledir.
Şu an Kangal sevmeye gideceğiz.
Yani çok daha kötü değildir ya.
İnşallah bulabiliriz.
Nerede gör o kadar.
Sivas manzarası. Gerçekten sapsarı bozkır ya.
Biz emin misiniz doğru <laughs> gittiğimize?
Navigasyon değil.
Baba köpek yiyeceğim.
Evet.
Hadi sev köpekleri. Yavru kangalların bakım zamanı olduğu için sevemedik. O yüzden geri dönüyoruz. Sivas merkez.
Yani al birini vur ötekini.
Bence diğer yol daha iyiydi.
Yok ya.
Yol bitti burada.
Gel.
<laughs>
Çoban da var burada eşek olduğuna göre.
Tercih.
Geldik.
Bak bak inekler.
Bak ineklere, bak ineklere. Bak solda ya.
Solda oğlum. Ters baktım.
Tamam.
Oldu yoğurt yoldu.
Biz soğuk kahve içeriz.
Ben soğuk kahve içmem.
Bu sıcakta Türk kahvesi mi içeceksin?
Buraya özgü soğuk bir içecek yok mu acaba ya?
Şu an brownie içmek isterdim canım bostan.
O ne ya? Arka...
Sivas'ımızın stadı.
Yok sözlerim takılıp duruyor.
Ben Sivas sporluyum zaten.
Ne
Evet, bizim köyümüzün adı Subaşı ve Subaşı Hanı'nı görünce çekmek istedim. İçinde böyle baharatlar, hurmalar, cevizler.
var? Eyvallah. Şey yapalım da en son bakalım.
Burası Subaşı Hanı.
Nasıl? Bir bakın da.
Bin bir çeşit şey var gerçekten. Evet, yorumunu alalım. Çerkez kahvesindeyiz Sivas'ta.
Kahvesi üstünde çok harika.
Aras gel, onu ye ondan sonra.
Çerkez üstünde de buraya geldik.
Balıklar ataydı Zeynep. Balıklar da. Dur bakayım beşini. Yok başka bir şey yok.
Bu da Sivas'ın simidi, çıtır.
Aras gel. Simitini getir buraya.
Ne?
Çok doldurmuşlar ama.
Servis üzerinde değişik kahve.
Evet.
Versene balıkları çekeyim diyor sana.
Gerçekten mi?
Versene diyor sana.
Aras hayır.
Nasıl?
Babacığım beni çok.
Yo güzel.
Dur ben birlikte tutalım.
Tut böyle.
Ay!
Söyle.
Sivas kuş köprüsü.
Arasımızla Sivas turumuza devam ediyoruz. Gökmedrese'ye doğru gidiyoruz.
Bedirhan kahve.
Ben yok. Nasıl balık?
Kanka komple gözüktü.
Gökme.
Bunları zamanında nasıl yapmışlar?
Buraya mı?
Gerçekten efsane.
Çekiyorum diyor, ben çekmiyorum ha.
Evet, Gökmedrese. Korktum burada diyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği Gökmedrese kısmı. Restorasyon sırasında çıkmış bu çiniler. Çok güzel. Bak.
Güzel güzel ıslat. Öyle ıslatmak olmaz.
Hani Sivas sıcak değildi?
Yüzünü gözünü.
Ne? Sıcak ama terletmiyor öyle.
Evet, şimdiki durağımız Mücahit Etli Pide. Burada da etli pide yiyeceğiz <laughs> adı üstünde.
Güzel. Başka ne yiyeceğiz? Mücahit Etli Bey senlerimiz yok mu? Gel.
<laughs> Evet, Mücahit Pide'de
As var ya, bizim yediklerimizi bilse var ya, o da der lan ben niye yemiyorum.
Belki bana
fiyatlar böyle.
İşte ara.
bal kraker yiyorum.
Veriyorum da yemiyor ki.
Onları ye.
Evet.
Onları ye.
Gerçekten İstanbul'a göre fiyatları
Bir
Yesene et döner.
çok iyi.
Falan belki yemeğe.
Ağaç.
Evet, etli ekmeğimiz geldi.
Bir şey söyleyeyim, ben acıkmışım.
Güzel mi, acıkmış mısın?
Güzel.
Nasıl?
Bir alakası yok.
Bir şey değil mi? Gerçekten çok güzel ha.
Yani normal yediğiniz pidelerden.
Alakası yok. Ben çok beğendim.
Kanki sen yorum yap. Yorum yapamıyor şu an.
Bir şey söyleyeyim mi?
Harika.
Ayran.
Ayranı şeyden daha iyi.
Ayran da çok güzel.
Öneriyorsunuz burayı.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bana ısmarlasın.
3 tane takipçime öneriyor musunuz?
Tuz da çok güzel.
<laughs> Tuz da çok güzel.
Tuz da çok güzel. Hepsi çok güzel. Ama Gülsüm bir yesene şuradan pideyi.
Boykot desteklerinden dolayı da teşekkür ederiz. Döner burada pişiyor.
Şey,
Gerçekten harikaydı yani. Sivas meydanımız.
Aa konser.
Evet, bugün burada Sivasspor'un 58.
Acaba biz orada yer bulabilecek miyiz? Nasıl oturacağız?
kuruluş yıl dönümüymüş.
Yo bence böyle izleyeceğiz.
Onun için geldik zaten de. Reynmen'in konseri var. Buradan medreseye gidiyoruz.
Şu meydan işte. Sivas'ın en güzel noktası. Sivasspor'un 58.
İçeride de öyle şimdi güneşe görseniz gözükmez falan filan.
yıl dönümü.
Hiç değil ama yine.
Ben burada birilerini görecek miyiz?
Diğer eline de
Arkamda. Bak onu da tavsiye ederim. O nerede? Ve hanımıza geldik. Burası hediyelikler yeri. Burada da var, evet. Ve burada çok güzel çay içme yeri var. Çay, kahve. Ve şu an içerisi dışarısı gerçekten sıcaktı ama şu an burası o kadar serin ki. Mutlaka uğrayın buraya. Şifai Medresesi. Evet, biz de alışveriş yapıyoruz. Çocuğu Burak'a bırakmışlar. Ne kadar doğru bir karar bilemiyorum. Burak bana bundan al.
Sen nereye koydun onu?
Burak bana bundan al. Ne olur.
Tam alayım.
Ya niye video açınca böyle söyledin?
Kızım her zaman alayım diyorum.
Ne var 4000 lira yani eşine çok mu?
Yok, al hiçbir şey.
Çok.
Bunu mu?
Ama gerçekten çok güzel. Evet, Sivas Kalesi'ne doğru çıkıyoruz. Çünkü sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni çekeceğiz.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni.
Bir şey değil mi Gülsüm? Tepeden var ya konser dinleri, ben sana söyleyeyim ha.
Konser dinleri.
Evet, sandalyede oturacağız.
Ben tepeden konser daha güzel. Biz orada duralım, orada dinleyelim.
Bak şurası güzel. Sen oraya götür.
Ben mi Sivaslıyım bir tek?
Allah.
Kalemizi de beğenmesin.
Yoruldu ya o. O yüzden
Millet bahçesi.
Ya.
Allah aşkına.
Ama evet, önceden duyduğumda kaleyi ben de daha yüksek sanıyordum.
evet ben de öyle sanıyordum ama geldiğimde evet ben de böyle bir şey.
Evet. Ama eğer Sivas'ımız böyle bir kaleyi uygun bulduysa biz ona da okeyiz.
Hak etmiyor mu?
İşte Sivas'ın dağları. Bu da Sivas'ın kalesi. Sivas'ın bütün sokaklarında ayrı bir tarih. Niye dalga geçiyorsunuz? Çok güzel değil mi gerçekten?
Kızım ben dalga mı geçiyorum?
Niye dalga geçiyorsun? Her sokağında ayrı bir tarih var. Bugün Sivasspor'un 58. kuruluş yıl dönümü ve Sivas meydandayız. Alana doğru geçiyoruz. Feci kalabalık var. İstanbul'daki bütün Sivaslılar şu an Sivas'ta. <laughs> Geldik, buradayız. Memleket sevdalısıyız. Sadece Sivaslı olmayı seviyorum. Evet.
Başkanım biraz.
Sağa döneceğiz.
Burası çok kalabalık olduğu için son yemek durağımız Kirli Ahmet'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Sivas'ın her zaman duyulan Kirli Ahmet'indeyiz. Köfte yiyeceğiz. Ben köfte sevmediğim halde köfte istedim. Ama Kirli Ahmet'in sanayideki yerindeyiz. Değil mi?
Evet.
Herkes yemeğe daldı ya. Bir şey konuşuyorum burada.
Sen konuş.
Sen konuş, biz seni dinliyoruz.
Sen tadına baktın, nasıl? Ya artık
Efsane.
Bakmadım daha.
güzel harici bir şey söyleyin ya.
Efsane.
Ama gerçekten harika ya.
Gerçekten mi?
Dikkat et. Vallahi ellerinize sağlık. Ayranları alın verin birbirinize.
Değdi mi koştuğumuza?
Değdi.
Çok güzel.
Eyvallah.
Çok harika.
Sen sahne alsana.
Koştuğumuza değmiş, öyle diyorlar.
Başkan kapalı ayranın var mı?
Evet. <laughs> Bugünkü yediklerimiz arasından köfte, pide, döner. Mis döner, Mücahit pide, etli pide ve Kirli Ahmet köfte.
Kirli Ahmet.
Sıralamasını yapar mısınız? Burak Ağaca Bey.
1 Kirli Ahmet. 2 Mücahit Pide.
Köfte, pide, etli pide.
3 Mis Döner.
Zafer Bey.
Köfte bir. İkincisi çok kararsız. Mis döner 3 pide.
Aha, 3 pide.
Evet Gülsüm Hanım, siz?
O benim sana söyledi.
Sıralamanız.
Köfte, pide, döner.
Evet. Evet, benim de köfte, pide, döner. Yani döneri dört gözle bekliyordum. Ay bir dakika, köfte bir mi? Evet bir, çünkü et tadı alıyorum. Köfte değil, ben köfte sevmiyorum ama bu et.
Kadın benim Sıralamayı değiştirdim. Yani birinde biri Kirli Ahmet diyorum, anladın mı? Hani o kadar birinci sıradaki benim için çok çok
Bir köfte, iki köfte, üç köfte.
köfte, hep köfte.
Ama gerçekten et gibi tadı ya.
Her şeyi kontrol etsin de.
Bunu benim söylemem gerekiyordu.
Senden öğrendim, senden alıştım.
Her şeyim burada. Çok şükür.
Sivas 58 tabelasında duracak mı?
Aha.
Orada, özellikle orada duracağım zaten.
Ne 58'i biz daha? Gecenin bir vakti.
Öyle orada duracağım.
Doymadın mı Sivas? Ben doydum.
Yeter, daha Sivas bitti.
Storylerimiz eksik kaldı ama.
Yok yok. Kalmaz.
Hayırlısıyla köyümüze dönüyoruz. Herkes köyüne dönsün.